Herkese selamlar arkadaşlar. Tutmayın lan beni. Motovlog kanalına hoş geldiniz. Ya böyle çok itici olmuyor mu ya? Sanki şey açarmış gibi, talk show açarmış gibi. Bana itici geliyor, yapmayacağım. Kanal benim amına koyayım. Neyse. Ne yapıyorsunuz birader ya? Görüşmeyeli bayağı oldu değil mi? Bence de bayağı oldu. Ne kadar oldu? Bilmiyorum. Ne kadar olduysa olmuştur. Nereye gidiyoruz? Kadıköy'e doğru yol alıyoruz abi. Kadıköy'deyim zaten de Hasanpaşa'ya doğru gideceğim. Hasanpaşa'ya doğru giderken de hava da güzel. İki muhabbet edelim ya dedim. Videoların altına yazılan yorumlarda birkaç istek vardı. Onları çekelim hem de. Ağzına tüküreyim. Keşke buradan girmeseydik ya. E5'ten gitseydim keşke. Neyse, muhabbetimiz uzun olur. Geçmeyeceğiz. Eyvallah. Şimdi şuradan bir kaçalım da muhabbete devam ederiz. Neyse, böyle de ederiz, ne olacak? Eski şoförlerden kim kaldı ulan? Ne diyorduk? Birkaç istek vardı. Onlardan oh yeah, iyi geçtim ha. Oley! Nereye geliyorum bacım? Neyse. Ulan bu trafik yüzünden muhabbet edemiyorum be. Aileye nasıl motoru ikna aileyi motora nasıl ikna ederiz ya da motoru aileye nasıl ikna ederiz? Yani bence motorun aileyi sevmesi önemli. Şey gibi böyle. Ne gibi? Ha, Harry Potter'da süpürgeler gibi. Ya da şey, büyücüyü seçen asalar gibi. Aynen, asalar daha güzel oldu. Motor aileyi sevmesi gerekiyor öncelikle. Buradan geçmeyeceğim tabi. Ben ne yaptım biliyorsunuz mu? <laughs> Derler ya, ustanın dediğini yap, yaptığını yapma. Ben abi aileyi bir sene önce mesela, yani bu sene değil de hani motoru almadan bir sene önce kafalarına girmeye başladım. İşte motor mu alsam? Motor alacağım. Böyle olmuyor. Motor çok seviyorum. Bana motor alın. Yani bana motor alın değil tabi de. Ha, zorla oraya. Ya bu amına kodumun doblocularından nefret ediyorum ya. Tabi hepsi değil. Genelleme yapmayayım da böyle piç piç sürenlerden. Ne diyorduk ha? Ailenin kafasının etini yemeye başladım ben. Ya aslında aldırmak maldırmak değil. Bilinçaltlarına yerleştirmek abi amaç. Bezdireceksin, canından bezdireceksin. Tamam mı? Ama bak şunu baştan söyleyeyim. Ailenin rızası da yoksa bulaşmayın abi. Çünkü ailenin rızası önemli. Ananızı babanızı seviyorsanız mutlaka onların rızasını alın. Bu bir sene <laughs> sürebilir, 2 sene sürebilir. Benim bir sene öncesinden başladı motoru almadan.
Motor alacağım, motor yapacağım işte. Sonra çalışarak, yani zaten çalışıyordum da çalıştığımda aldığım paraları biriktirmeye başladım. Bir şeylerden kıstım. İşte yaşadığım evden kıstım, bilmem neden kıstım, gıdadan kıstım, gezmelerden kıstım. Çünkü pahalı bir şey bu. Motoru aldım ben. Habersiz, haberleri yoktu. Ne zaman aldım? Şubat'ta aldım işte. Kışındı, daha ucuz oluyordu. Biriktirdim abi, tek bir kuruş almadım aileden. Çünkü motora dair verecekleri parası yoktu bana. Motor alırsan sana para yok. Hani anlatabiliyor muyum? O yüzden benim de başka da çarem yoktu. Kredi çekmek de istemiyordum. Çünkü krediye de bulaşmayı seven bir insan değilim. Ben biriktirdim abi. Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. <laughs> Motora yatırdım yani. Sonra ben Ege gezisine çıktım. Yo ha, bundan önce şeyler yaptım. Eğitimler aldım, şeyler yaptım. Motor almadan önce birkaç eğitime gittim, işte bu eğitimleri aldığımı aileme söyledim. Sonra motor almadan ben ehliyete başvuruyorum dedim. Başvurdum hala ama bunlar da öyle bir ısınma sinyalleri gördükten sonra ehliyete başvurdum. Böyle yumuşamışlardı. Yumuşadılar. Yani ehliyeti aldım. Sonra motoru aldım işte. <sighs> Ah ah. Motoru aldım ya. O aralar sigorta migorta yüksek değildi. Kendi üzerime yaptım. 500 lira para vermiştim. Ne güzelmiş lan motoru. Neyse. Ben de böyle bir şey alacağım. Şaka şaka. Motoru aldık öyle işte. Birkaç ay sonra annemlere söyledim. Aileye söyledim. Dedim ben motor aldım. Yanlış hatırlamıyorsam Çanakkale'de söyledim ya. Çanakkale'ye çıkmıştım. Ya da bir hafta sonra Çanakkale'ye gittim motor aldığımı söyledikten sonra dedim Valide Hanım, Valide Sultan, ben Çanakkale'deyim. Dedi senin ağzına sıçayım birader. Birader demedi tabii, kim oğluna birader der. Püh senin dedi, Allah kahretmesin seni dedi. İyi bok yiyorsun dedi. Gitmişsin dedi, ne yapacağınız, nasıl edeceğiniz. Ya ben biraz mecbur kıldım ama bir sene boyunca bilinçaltlarına yerleştirdim abi, ben motor alacağım dedim. İşte eğitime gittim. Bir şeyler yaptım işte ama onlardan da para istemedim yani. Çünkü vermezler dedi. Parasız da olmuyor bu işler. Baya pahalı işler çünkü bu işler. Benden buraya girmeyeceğim. Benden size tavsiye abi, siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Çünkü kendi paranızla yapınca biraz daha eyvallahlar oluyor. Çünkü kendi paranla yaptın.
Onların parasıyla rızası olmadan zaten yapamazsın. Çünkü sana tamam onların evladısın filansın ama o adam sana çalışmıyor yani. Senin hayatını sürdürmeni, yaşamanı sağlayacak kadar şeyler yapar. Avrupa'da mesela adam 18 yaşına gelince evden siktir ediliyor. Hadi kardeş git diyorlar artık sana. Çık kendi evini şey yap. Dalga geçiyormuş insanlar. Dalga geçiyor insanlar yani. Hala annenle babanla mı yaşıyorsun diye. Ha ben size bunu demiyorum. Bu Türk kültür adet örfüne çok uyan bir şey değil ama şunu kendinize benimseyebilirsiniz. Yani durumunuz varsa tabii, keyfi değil. Ailenin eline bakmayacaksın abi. Ailenin eline bakmayınca birazcık hani kesinlikle karşı değillerse, hani böyle derler ya kesinlikle helal etmiyorum hakkımı alırsan, o tip bir şey yoksa gidiyorsun alıyorsun motoru, ondan sonra kabul ediyorlar yani. Böyle kabul ettirdim ben çünkü. Herkesin aile kafası farklıdır, aile yapısı farklıdır. İyi la, en azından sinyal verdim. Aile yapısı farklıdır herkesin. Ona göre bir şeyler yapar. Ama benim mantığım böyleydi. Benim aile yapım buna razı gelebilecek bir aileydi. Düşünce yapısı filan. Nabza göre şerbet verdim anlayacağınız. Bana öldürürüm seni alırsan filan diye söylemişti annem ama <laughs> sütümü helal etmem dememişti tabii ki. Dayı nereye gidiyorsun? Tabii anasını satayım, sana kırmızı ışık yok. Bana var bir tek. Açıkçası bilerek de bu yoldan geldim. Birazcık muhabbet uzasın diye. Hem de eğlence oluyor işte. Ne demiş ünlü düşünür? İstanbul trafiğinde Luna Park'ta gibiyim. Trafik bize eğlence merkezi gibi. Buradan geçer mi motor ya? Geçer ya. Niye geçmez? Aslan parçası. Kara şimşek, kara şimşek dedikleri daha ne olabilir ki? Aralara maralara. Hadi bakalım reis. Araba güzelmiş. Bu ne yapmış la? Oğlum bak bizim anlamıyorum ya bu insanlardaki zihniyeti. O ne la? Neyse. Audi geçiyor herhalde hani. Neyse, neyden bahsediyorduk? Aileden. Ailenizi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun dolmuşçu kardeş ya? Ailenizi böyle ikna edebilirsiniz bence. Ama en başta da söyledim. Ailenizin kesinlikle rızasını alın abi. Ailenin rızası olmadan o işler boka sarıyor çünkü. Benden size demesi, benden size bir abi, bir kardeş, bir ne bileyim bir şey, insan tavsiyesi yani. Görmüş, geçirmiş az çok yaşımıza hürmet edin lan. Akıllı olun.
Ben buradan geçerim dayımın oğlu. Oley. Yani ama motor tecrübeme saygı duymuyorsan yaşıma saygı duy. Yaşıma saygı duymuyorsan hayat tecrübeme saygı duy. Ya azıcık mantıklı konuşun. AMK yani. Onu diyorum. Bir de mantıklı olun. Kendinize şey yapın hani. Ailenize, ya motor riskli bir şey, tamam mı şimdi? Bir de böyle bakalım gerçek. Gerçek yani bu. Çarptığında araba gibi değil. Arabada kurtulma riskin daha yüksek tabii. Bilinçli bir kullanıcı olacağınıza, olgun bir insan olduğunuzu, hani sadece motor eğitimleriyle değil, diğer hayattaki karar verme yeteneğinizle, mekanizmanızla, verdiğiniz kararlarla olgun birer birey olduğunuzu ailenize ikna etmeniz gerekiyor bunu. Ki <clears throat> motor almak için aileye ısrar edenler genelde genç arkadaşlar oluyor. Bu genç arkadaşlar gençler yani sonuçta, aileleri de onları çok seviyor, evlat sonuçta ve genç olmalarından dolayı motor almakta çekimserlik yaşıyorlar. Bunun en güzel atlatma yöntemi dediğim gibi olgun bir birey olduğunuzu kanıtlayın ailenize. Yani şu gaz kolu var ya, buna hakim olacağınıza, apaçiliklerden sakınacağınıza ailenize inandırmanız gerekiyor. Ailenizi inandırmanız gerekiyor. Yani hadi be. İşimiz gücümüz var kardeşim, bir yansana ya. Öğle arasında çıktım, video çekiyorum. Şu an ben normalde öğle arası iznindeyim. Yani yemek izni. Ay. Hadi be, burası da çok geç yanıyor değil mi? Şu çizgiler çok güzel oldu ya. Burada gereksiz yere bekleme yapanlara ceza yapıştırıyorlar. Ha, bizim ülkemizde ne kadar yapıştırıyorlar bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla bunların kontrolünü yapan polisler yine. İşte makineye oturuyorlar abi, aç bana diyorlar şu saatte. Yani 1 ile saat öğlen 1 ile 2 arasında bu yasa, ne yapıyorsun? Ya kafası güzel herkesin. Neyse, bu yasağa takılanları getir bana diyor, öyle ceza kesiyor. Bir tane polis yakınım söylemişti. Neyse, konu gitgide sapıyor. Ben yine kırmızı ışıklara yakalanıyorum. Ya bu adam deli amına koyayım ya. Vallahi sarhoş da değil, deli amına koyayım, deli. La havle ve la kuvvet. Memleket. Burada benim eski okulum ha. Ben birazcık <clears throat> özledim galiba. Ben özledim galiba. Neyse.
What the fuck is going on? Öğrencilere korna çalıyor. Dediğim gibi abi, bence en önemli şey <clears throat> ailenize bu motoru insan gibi kullanacağınıza ikna etmeniz gerekiyor. Onu başardıktan sonra ailenizin de durumu el veriyorsa, ya bir kere onu da ölçün yani. Ailenizi zor duruma sokmayın. Çünkü bunun eldiveni var, montu var, kaskı var. İstediğiniz misal motor 10.000 lira. Tam ekipman alacağınız 2.000 lira. Ama sizin 10.000 lira paranız var mesela. Ailenize bunu şöyle söyleyin. Bak böyle böyle durum var. Ben 2000 lira, normalde 10.000 liralık motoru istiyordum ama full ekipmanım 2000 lira tutuyor. O yüzden 8.000 liralık diğer motoru alacağım. Almak istiyorum. Hani böyle bilinçli olduğunuzda gösterin. Çünkü motosiklette bilinçsizlik abi ailenizi üzer. Sizi değil. Ya sizi de üzer de sakat kalırsanız falan. Üzülürsünüz yani. Gerçekten hani aileyi ikna ettiniz değil mi? Siz de kendinizi de ikna edin bir önce. Bu işin artistliğinden çok <clears throat> fedakarlığı gerektiriyor. Motosiklet çok güzel bir şey. Hele İstanbul'da çok efsane bir şey ama sonuçlarını ölçüp tartmanız lazım. Sizin kullanışınızı tartmanız gerekiyor. Neyse. Bu vlogda bu kadar olsun. Çünkü arkadaşımla buluşacağım yere geldim. Bu arada motoru satıyorum inşallah. Bana böyle düşük çaplı scooter önerileri, ne bileyim aklımda Fiddle var. Fiddle hakkında bilgisi olanlar yeşillendirsin beni, yorumlara yazsınlar. Amına kodumun doblosu. Fiyanıyormuş. Yazın arkadaşlar, bana yorum yazın. Duymak istediğiniz şey konuları yazın. Kendinize iyi bakın. Abone olun, beğenin, bir şeyler yapın işte. Kanal sizin kanal. Şifresi bende ama vermem. Haydi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.